Berlin Film Festivali'nde 2 ödül alarak festivallerden 9 ödülle dönen İlker Çatak'ın Öğretmenler Odası filmi 2023'ün en dikkat çekici filmlerinden biridir. Berlin doğumlu Türk asıllı İlker Çatak ilk uzun metrajlı filmi olan Söz Senettir'i 2019'da çekmiştir. İkinci filmi ise onun premierini 73. Berlin Film Festivali'nin panorama bölümünde gerçekleştirip Almanya'nın Oscar adayı filmi olarak seçilen Öğretmenler Odası'dır. Alman film ödüllerinde en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi senaryo, kurgu, kadın oyuncu dallarında ödül kazandı. Filmin isminden de anlaşılacağı gibi burada veli, öğretmen, öğrenci, okul profili var. Film zaten tek bir mekanda geçiyor. Okul dışında hiçbir mekan filme konu olmuyor. Karakterler de mekan gibi tek boyutlu olarak aktarılıyor. Yani hiçbir karakterin okul dışındaki hayatıyla ilgili hiçbir bilgi verilmiyor. Konu her ne kadar okul içinde geçiyor olsa bile öğretmenin öğrencisinin hayatını değiştirdiği tipik filmlerden biri değil. Bu çok hoşuma gitti. Dizide sevdiğim diğer bir nokta ise dizi tek bir mekanda geçiyor olmasına rağmen akıcı, gerilim dolu. Zaten ilk izlediğinizde konuya çok hızlı bir şekilde giriş yapıldığını göreceksiniz. Sanki filmin başı değil de ortasından izliyormuşsunuz gibi bir hissiyat veriyor. Film, ortaokul öğrencilerine matematik ve beden eğitimi dersi veren Carla Novak'ın gözünden okulda uzun süre devam eden hırsızlık olayına odaklanıyor. Ama İlker Çatak'ın meselesi hırsızlık olayı, bunun nasıl olduğu, kimin hırsız olduğu değil. Aslında o bize toplumu gösteriyor. Kendi deyişiyle toplumun bir minyatürü olarak ortaya koyuyor bu filmi. Bakalım bu filmin hangi kısmında kendimizi göreceğiz? Okulda uzun süreli gerçekleşen hırsızlık olaylarından ötürü öğretmenler bir çözüm yolu bulmaya başlarlar. Carla Novak'ın öğretmeni olduğu sınıfın temsilcisi olan iki öğrenciyi yanlarına alıp isim vermeye zorlarlar. Kız öğrenci bu yönteme karşı çıkarken erkek öğrenci sınıftan Ali diye birinin ismini verir. Tabi öğretmenlerin zoruyla oluyor bu. Ve Carla bu yöntemin doğru olmadığını, özel hayata müdahale edildiğini açıkça söyleyip bu durumdan rahatsız olur. Ve bir süre sonra okul idaresi Carla'nın dersine girip arama yapılacağını söyleyip sadece bir grup öğrencinin çantasını kontrol etmeye başlar. Ve Türk asıllı olan Ali'nin cüzdanında fazla para görülünce sınıftan çıkarılır. Bu süreçte öğrenciler yer yer Ali'ye laf atmaya başlıyorlar. Ona hırsız muamelesi yapıyorlar. Özellikle sınıf temsilcisi olan öğrencinin Ali ile dalga geçmesi çok sinirimi bozdu. Çünkü Almanya eğitiminde filmde de göreceksiniz, sınıfı ilgilendiren konular hakkında konuşulduğunda veya bir karar verildiğinde sınıf temsilcileri de öğretmenlerin içinde bulunur. Her şeye şahit olur. Kendi fikirlerini de ortada kesin bir şey olmamasına rağmen beyan ederler. Böyle bir konumda olan öğrencinin bu tarz davranışı tabii ki diğer öğrencileri etkilemesinde büyük bir rolü var. Öğretmen Ali'nin ailesiyle konuşur. Ailesi fazla parayı kendilerinin verdiğini söylerler. Bu hırsızlık suçlamasını kabul etmezler. Hatta Ali'nin babası çocuğunun hırsızlık yapamayacağını, çünkü hırsızlık yaparsa onun bacağını kıracağını bildiğinden dolayı böyle bir şeye kalkışmayacağını söyler. Tabi Ali temize çıkar ama arkadaşlarının Türk asıllı olduğundan dolayı Ali'ye karşı olan ırkçılığı devam eder. Ortada bir ırkçılık, ayrımcılık, Bir ayrıştırma göreceksiniz. Gelelim Carla'ya. Carla diğer öğretmenlere nazaran olan biten her şeyden çok rahatsız. O idealist bir öğretmen ve eğitim sistemi, özgürlük gibi kavramların arasında sıkışıp kalmıştır. Ve bir gün bir öğretmenin öğretmenler odasında toplanan kumbaranın içinden izinsiz bir şekilde para aldığını görür. Bu olayı görünce bir plan yapmaya karar verir. Öğretmenler odasına bir kamera koyar, bilgisayarın kamerasını açar tabi ve cüzdanındaki parayı kimin alacağını merakla bekler. Görüntülerde biri gelip Carla'nın ceketinin cebine elini sokup parayı alır. Ama görüntülerde sadece bir kol görürüz. Yüzünü göremeyiz. Çiçekli bir gömlek giyen öğretmenin hırsız olduğunu anlarız. Ve Carla kendi sınıfındaki öğrencisi olan Oscar'ın annesinin çiçekli bir gömlek giydiğini görür. Hırsızın o olduğunu ve görüntüyü idareye göstereceğini söyler. Ama Oscar'ın annesi bunu kabul etmez. Görüntünün de bir kanıt olmadığını söyler. Herkeste böyle bir gömlek olabileceğinin olasılığını söyler. Ve onun yanı sıra Carla'nın kanunlara aykırı davrandığını, insanları izinsiz görüntülediğini söyleyerek onu suçlu bir hale sokar. Ve aslında filmde bize o kişinin hırsız olduğunu söylemez. Film boyunca bu net bir şekilde dile getirilmiyor. Ama bence burada söylenmek istenen şeylerden biri şu. Ön yargı dışında bunu farklı bir boyutta inceleyeceğiz. Carla diğer öğretmenler birbirlerini bu kadar kolay suçlarken buna karşı çıkmış olan biri. Birini suçlamaya böyle karşı çıkan birinin gidip yönetime başka birini şikayet etmesi aslında herkesin hata yapabileceğini gösteriyor. Emin olmadığımız şeyler üzerine kesin bir tavır takınmamamız gerektiğini ve bu emin olmadığımız şey başkasının hayatını etkiliyorsa bu konuda çok dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Ve haklıyken haksız duruma düşmemek için yaptığımız şeyin sonucunu da ele alıp düşünerek hareket etmek, karar vermek gerekiyor. Carla özel hayatı ihlal ederek insanları görüntüye alması yöntemiyle eylemi yapan kişiden daha fazla sorgulanıyor ve bütün suçlamalar ona yöneliyor. Annesinden dolayı Oscar'ı da arkadaşları suçlu görüyorlar. Oscar arkadaşlarıyla kavga etmeye başlıyor. Öğretmenine saldırıyor ve onun tek istediği şey öğretmeninin herkesin önünde annesinden özür dilemesi. Carla'nın veliler toplantısında, öğretmenler odasında, sınıftaki eylemleri sorgulanmaya başlıyor. Oscar ise tabii ki genel olarak bu tavırlarından dolayı uzaklaştırma alıyor. Carla'nın ruhunun sıkıştığını, gerçekten ruhunun sıkıştığını filmde izlerken göreceksiniz. Tuvalete gidip çöp poşetine nefes alıp vererek sakinleşmeye çalışması, sınıfa girip çığlık atmak istediğini söyleyip öğrencilerle birlikte çığlık atması gerçekten bende de o gerginliği yarattı. Bu filmde sevdiğim bir sahneden bahsetmek istiyorum. Öğrenciler Carla'nın okul gazetesine röportaj vermesini istiyorlar ve Carla da konuşuyor. Ama maalesef sözleri çarpıtılıp üzerine suçlayıcı bir haber yazılıyor. Öğretmenler hakkında, okul hakkında, idare hakkında eleştiride bulunduğuna dair cümleler yazılıyor. Ve Carla öğretmenler odasına girdiğinde herkes onu suçlamaya başlıyor. Hakkımızda nasıl böyle bir şey yazarsın diye soruyorlar. Ama Carla hiçbirine cevap vermiyor. Sadece susuyor. Çünkü kimse ona o yazıların gerçekten onun düşüncesi olup olmadığına dair soru sormuyor. Herkes onu sadece yargılıyor. Bu sahnede de filmin bütününde de insanların birbirini dinlemediğini, yargıladığını, Eleştirdiğini, sorgulamadan, araştırmadan peşin hükümlü davrandığını, herkesin sadece birbirini yargıladığını görürsünüz. Ve kimsenin birbirini dinlemediği, herkesin bağırdığı, herkesin kendini düşündüğünü, her kafadan bir ses çıkan ortamda hakikate ulaşmak zorlaşır. Böyle bir durumda kimse sağlıklı bir çözüm elde edemez ki. Bence küçük şeylerin büyük kaoslar yaratmasının sebebi de insanların birbirini dinlemeyip ön yargıda bulunmasıdır. Ve bu durum filmde çok güzel bir şekilde işlenmiş. Filmin sonunda ise Oscar uzaklaştırma cezası almasına rağmen yine de sınıfa gelip kendi yerine oturuyor. Öğretmenler gelip Oscar'a sınıftan çıkmasını söylüyorlar. Ve ayrıca çıkmazsa polise haber vermek zorunda kalacaklarını söylüyorlar. Ve gerçekten de filmin sonunda iki polisin Oscar'ı sandalyesiyle birlikte tutarak okuldan çıkarışını görürüz. Burada da bence anlatılmak istenen şey şu. Eğer herhangi bir konuda haklıysanız ve o konuya dair bir duruşunuz varsa sonuna kadar o duruşumuzun, o sözümüzün arkasında durmamız gerekiyor. Ama işte bazen filmdeki olay gibi haklı olup olmadığımızı sorguladığımız durumlar da oluyor. Ve insan bir yerden sonra şöyle bir sorgulama içerisine de girebiliyor. Doğru bildiğimiz ne kadar yanlışımız var? Haklı olduğumuzu düşünüp sonuna kadar sözümüzün arkasında durduğumuz ne kadar haksız davranışımız var acaba? Peki doğru olduğunu düşündüğümüz şey ne kadar doğru acaba?